Ekonomi, insanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için üretim ve tüketim faaliyetlerinden doğan ilişkilerin bütününü ifade eder ve bu ilişkilerde kazancın meşru yollarla elde edilmesi, yani helal kazanç, dinimizin öngördüğü sınırlar içinde gelir sağlamak ve bu gelirle rızkını temin etmek anlamına gelir. Helal kazanç elde etmek, öncelikle Allah'ın belirlediği dini sınırlara uymayı, kazancı ibadet bilinciyle kazanmayı ve helal ile haramı ayırt etme bilincini gerektirir. Bu çerçevede faiz, haksız kazanç için rüşvet, aldatıcı satış yöntemleri ve kara borsacılık gibi davranışlar yasaklanmıştır. Bunun yanında, yardımlaşma ve infak, yani malın Allah yolunda harcanması, toplumda dayanışmayı güçlendiren, sevgi ve şefkati artıran ve bireyler arasında güveni pekiştiren değerler olarak öne çıkar. Zekat, sadaka ve fitre gibi uygulamalar toplumsal adaleti desteklerken karz-ı hasen, faizsiz borç vermek suretiyle güven ve yardımlaşma ilişkilerini güçlendirir. Ekonomik hayatın etik temelleri, bireylerin sadece kendi çıkarlarını gözetmek yerine toplumun genel refahını dikkate almalarını gerektirir. Ticarette hile, arızalı ürünü sağlam gibi sunmak, ölçü ve tartıda hile yapmak, gizli bilgilerle kazanç sağlamak ve stok yaparak fiyatları yapay olarak yükseltmek hem bireysel hem toplumsal düzeyde zararlı davranışlardır. Kul hakkı da ekonomik hayatın önemli bir boyutunu oluşturur ve insanların malı, mülkü, kişilikleri, toplumdaki itibar ve saygınlıklarını korumayı gerektirir. Bu kapsamda borçlanma yalnızca zorunlu hallerde yapılmalı, borç zamanında ödenmeli, faizden uzak durulmalı ve sözleşmeler yazılı olarak düzenlenmelidir. İslam dini, ekonomik ilişkilerde etik ilkelere uymayı emrederek bireysel ve toplumsal refahın sağlanmasını amaçlamış, helal kazanç, yardımlaşma, infak, kul hakkına saygı ve yasaklanan ekonomik davranışlardan kaçınmayı hem birey hem toplum için hayati bir sorumluluk haline getirmiştir ve bu ilkelerin hayatın her alanında uygulanması, ekonomik adaletin ve sosyal huzurun temel dayanağını oluşturur.